Arkadaşlar herkese yeni bir videodan selamlar. Em, <laughs> Bugün çok bitkinim. Gerçekten çok çok e, halsizim. Em, bu arada bugün günlerden Ramazan'ın ikinci günü ve saat şu an dört. Benim daha yeni fırsatım oldu videoyu başlatmaya. Arkadaşlar Zeyd Mirza şu an yatıyor. Ben de namazımı kıldım. Em, ve videoyu artık başlatayım dedim. Em, niye böyle halsizim? Şuna veriyorum arkadaşlar. Dün Zeyd Mirza em, gece aslında biz eve geldik, uyudu. Sonra bir iki saat sonra uyandı gece uykusundan ve bizimle birlikte e, sahur yaptı. Ondan sonra saat dört gibi uyudu. Size yemin ederim. Yani çok e, zor bir geceydi. Ve bu son birkaç gündür hep böyle yapıyor. Ağlıyor, uyumak istemiyor. Uyuduğunda tekrar uyanıyor. Ee, ama biliyorum ki bu sadece bir süreç. Yani iki yaş sendromuna artık girdik yani. Bunu yaşayan zaten bilir. Çok çok zor bir süreç. Rabbim hepinize kolaylıklar versin. İnşallah <laughs> en kısa e, ve kolay bir şekilde atlatırız bunu. Ee, öğle uykusuna hiçbir sıkıntı yok bu arada. Maşallah diyeyim de öğle uykusunu iyi yapıyor ama gece uykusuna gelirse e, sorun çıkartıyor. Önce hiç böyle değildi yani. Son iki haftadır böyle bu arada. Doğru düzgün uyku düzeni falan da kalmadı. Ee, o yüzden çok geç uyuduk. Zaten Zeyd Mirza dörtte uyudu. Ben de direkt sabah namazını bekledim. Sonra hani bir saatliğine yatıp kalksaydım benim için daha zor olacaktı. O yüzden bayağı geç yatağa gittik ve yetmezmiş gibi saat on bire doğru uyandı. Yani çok az yattı. altı yedi saat mi ne uyudu sadece gece. Ee, aynen. Yani şimdi saat kaçta uyudu öğlen uykusuna? ikide uyudu galiba ve saat şu an dört. Ee, banyosunu falan aldırdım. Tırnaklarını kestim. Biraz bakım yaptım işte. Bayağı rahatlamıştır o da. Ee, bu şekilde canlar. Bugünün planı ne? Aslında biz alışverişe gidecektik. Çünkü evde bayağı bir eksiğimiz var. Ama e, Akif'in berber randevusu varmış saat beşte, bir saat sonra. Ve alışveriş bu bir saat içinde asla yapamayız yani. Çünkü hem Türk hem Alman yerine gitmemiz lazımdı. İftarda zaten çok az kaldı. Saat altıya on dokuz geçe mi ne açılıyor? Ve ben daha ne yapacağımı bilmiyorum. Ne baktım, ne var evde diye, ne de düşündüm açıkçası. Hiçbir fikrim yok. Ee, bakacağız ya, Allah ne verdiyse artık. Bu arada ve halsizim ama açlıktan değil, aç değilim gerçekten. Çünkü sahuru iyi yapıyorum ama e, İşte bu uykusuzluktan böyleyim. Hiç halim yok. Ama bu halim yok bile evimi falan temizledim. Makinem falan çalışıyor. Çamaşırlarımı katladım, serdim bir sepet daha. Vallahi evin işleriyle uğraştım. Birazdan da zaten Zeyt Mirza uyanır arkadaşlar. Öyle şimdilik kapatayım. Sonra tekrardan zaten e, bir şey yaparsak sizler de görürsünüz günümüzün nasıl ilerlediğini. Evet, Zeyt Mirza uyandı. Vallahi öyle uykusunu yine bayağı iyi yaptı. Bu arada dün nasıldık, bugün nasılız? Çünkü hava bugün yağmurlu. Hemen kısa bir markete gideceğiz çünkü e, akşam menüsü için, ay ayna çok kirli. Akşam menüsü için eksikler var. Onları hemen alalım. Akif de berbere gitti. Artık büyük alışveriş yarına kaldı. Değil mi Zeyt? Yarın büyük alışverişe gideriz annem. Şimdi gidelim, eksikleri yapalım. Akşama mami mami var. Crispy chicken yapacağız bugün. Bugün çıtır tavuk yapacağız Zeyt Mirza'yla. Değil mi? Evet. O yüzden gidelim, lavaş ekmeği alalım. Sonra e, şeyi mısır gevreğim eksik. Yani yok evde. Son sahura birkaç eksik. Öyle hadi bakalım markete. Arkadaşlar yağmur yağıyor ama mis gibi yağmur kokusu var. Ama çok rüzgarlı. Allah'tan market yakında. Hemen hızlıca gidip geleceğim. Bakar mısınız ne kadar güzel duruyor. Paskalya bayramı için şöyle çikolatalar ve çok değişik yapmışlar. Aha kaptı bir tane. Nein. Sana başka bir şey alacağım. Çok güzeller. Vallahi ben de buraya onunla geldim de akşama iftar için bir şey alsam mı diye bakınıyorum. Arkadaşlar bu arada süt almışken sizlere de söyleyeyim. Ee, yaklaşık iki gün önce Zeyt Mirza toz mamayı bıraktı. Ee, şu Bio Bergbauern Vollmilch'ten veriyorum. Isıtıyorum. Gayet de içiyor yani. Bununla başladık. Tabii sonra normal süte geçerim kesin de şu anlık bir bio almak istiyorum. Ee, normal sütü de bu arada biliyor da ama bunun tadı sanki daha iyi, daha şey. O yüzden çocuğum için onu almak istedim. Bu arada birkaç bir şey için geldim ama yani yine doldu. Allah'tan bebek arabasının altı büyük yani. Aslında çok eksiğim var ya. Şimdi ya bugün alışveriş, yarın alışveriş. Oho. Oruç oruç da vallahi alışverişte insan her şeyi al alası geliyor. Mesela e, Küchenrolle falan da lazım. Aslında Küchenrolle'yi şimdi alayım da evde hiç yok çünkü. Yapacak bir şey yok vallahi, taşıyacağız artık, Allah'tan ev yakın. Kızlar biz geldik, hızlıca size hazırladık, ay aldıklarımı göstereyim. Sonra hemen iftar hazırlığına geçeceğim. Çünkü iftara tam e, bir saat kaldı. Ama strese gerek yok. Zaten yapacağım şeyler basit olacak bugün.
Ee, şöyle süt aldım bir tane. Bu arada fazla almadım çünkü yarın alışverişe gideceğiz. Şöyle chips canım çekti. Sonra şu mısır gevreğinden aldım. Anneciğim o yumurta bırak anneciğim. Sonra şu mısır gevreğinden aldım. Ekmek aldım sahura. Bunlar Zeyd'e aldım. Donald aldım. Ve bunu çok seviyorum çocukluğumdan beri. O yüzden bunu aldım. Ee, havuç. Şu dondurmayı denemek istedim. Aa! Yumurta. <laughs> Sen yumurtayı neden çıkardın? Hadi koyalım, kırılır yumurta. Koy çabuk. Ee, <laughs> Evet. Yumurta arkadaşlar. Yoğurt, salatalık, domates, sonra ay görecek hepsini şimdi. Zeyt, Zeyt yemek yapacağız, tamam mı? Şöyle salatalık, e, kola aldım, sıvı yağ aldım. Wrap aldım şimdi. Bir de e, mutfak kağıdı. <gasps> Anneciğim nimet yere atılmaz bir tanem, günah. Tamam mı? Yere atma yemekleri. Tamam mı? Tamam. Şimdi bunları hemen kaldırıyoruz ve iftar hazırlığına geçiyoruz. Bunu mu istiyorsun? Hı? Bundan mı yiyeceksin? O bunları gördü bence. Aşkım ama yemekten önce olmaz ki. Şimdi istediğini verene kadar ağlayacak ama kusura bakma oğlum. Ee, bu arada tavuk çıkardım. Bunlar son tavuk göğüslerim. Ee, yarın zaten alışverişe gideceğim. Hepsini çıkartayım dedim. Crispy e, tavuk yapacağım arkadaşlar. Zaten gösteririm size. Yanına da vallahi hazır patates airfryer'a atacağım. Onu yiyeceğiz. Ekmek arası falan yaparız wraplerle. Bugün dediğim gibi zaten çok halsizim. Bir de çok geçe kaldı yani. Son bir saatim kaldı. O yüzden yeterli yani. Allah bereket versin. Ee, bu şekilde canlar. Hemen bunları yerleştiriyoruz. Evet canlar, crispy chicken yapımına geçiyoruz. Önce hemen harcını hazırlayacağım. Şöyle bir tane yumurta. Bu arada göz kararı yapacağım. Ee, şöyle süt koyacağım. Şöyle biraz süt. Yani yarım su bardağı diyebiliriz. Ondan sonra e, köri baharatı. Bu da yine göz kararı. Tuz. Tamam. Ee, kırmızı toz biber. Annem öksürme mahsus ya. Bak kusacaksın şimdi. Kusarsın, yapma. Kimyon.
Şimdi şunu önce bir güzelce karıştıralım. Sonra da zaten unu ekleyeceğiz. Ondan Evet, şöyle karıştıracağım. Sonra zaten ununu ekleyeceğiz. Ay şu an bir yerleri zor oldu. Ununu ekledikten sonra zaten sosumuz hazır olacak. Hemen tavuk göğüslerini doğrayacağım. Ve içine aktaracağım. Yani marine edeceğiz. Şimdi un ekleyelim. Şurada biraz kalmıştı. O yüzden iki paket çıkardım. Bu hatta belki yetebilir. Bir alalım içine. Bakayım. Tamam. Bir karıştıralım önce. Evet arkadaşlar. Çekim yapamıyorum çünkü evimin son durumu böyle. Kamera arkası. <sighs> Neyse, sakin <laughs> olmalıyım. Çocuk yani dökecek ama çok ses yapıyor o yüzden. Ya şu an bakın ses yapıyor dedim diye şu an sessiz ama hep bağırıyordu. E, zaten çok basitti. O sosu hazırladım. Şöyle tavuk göğüslerini de doğradım içerisine. Şimdi bu güzelce şöyle bir biraz e, marine olsun. İyice sosunu alsın. Ben de o sırada şu mısır e, gevreğini ufalayacağım. Yani işte küçülteceğim. Sonra zaten e, yağ ısıtırım, kızartırım. Öyle arkadaşlar. Bakalım. Az kaldı iftara da. Şöyle güzelce karıştıralım. Hı. Evet, tencereme yağı aldım ve şu an ısınıyor. E, tavuklar da burada. Şimdi birazdan e, şurada böyle işte batıracağım. Çatal da alayım. Zeyt yine bir şeyler dökme peşinde. E, bu arada şöyle bir sos da yaptım. Bunun içinde ne var biliyor musunuz? Mayonez, ketçap, acı bir acı sos, bir de kornişon turşu. E, bu dörtlü gerçekten çok lezzetli oluyor. E, bunu da dürümün içine süreceğim, yani ekleyeceğim. Bir de bol salata, işte domates falan, e, wrap hazırlayacağım. Güzel olur bence. Seviniyorum valla. Bu arada ekstra salata yapmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Şimdi bu marulu yıkayacağım zaten. Ekmeği koyacağım. Bunu da ekmeğe koyacağım. O yüzden salataya gerek yok. Bu arada tabaklarımızı çıkardım bile. <laughs> Evet arkadaşlar, ben kızartmaya başladım. Vallahi çok güzel görünüyorlar. Şöyle burada da daha hala kızarıyor. Her yerde yağ oldu yani. Artık sileriz sonra. Akif de henüz gelmedi ve son on beş dakika. Umarım iftara yetişir arkadaşlar.
Evet canlar, biz iftarımızı açtık.
O ne? Aa, zürafa.
Ama beş dakika sonra açtık. Çünkü Zeyd, um, Zeyd <laughs> Akif berbere gitmişti.
Zürafa. Aa, inek nerede? İnek nerede ya? Arkanda arkanda. İnek nerede?
Park arıyordu. O yüzden birkaç dakika geç açtık.
İnek.
Ben de onu bekledim.
Vallahi ne yaptım bilmiyorum ya.
Bu arada Akif nasıldı? Crispy chicken wrap.
Niye eline sağlık, güzeldi valla.
Evet, çok böyle çıtır çıtırdı arkadaşlar.
Vallahi.
Rabbim e, herkese versin. Yani kimse aç kalmasın inşallah. Herkes karnını doyurabilsin güzel bir şekilde.
Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin.
Kabul eylesin aynen hepimizinkini inşallah.
Cümle alemin.
Ettiğimiz duaların, kıldığımız namazların.
İki günü devirdik bile valla.
He aşkım?
Diyorum iki günü devirdik bile.
Evet, iki gün bitti. Şimdi yarın üçüncü gün.
Bu arada Allah'a şükürler olsun hiç aramıyorum valla. Ne suyu ne yemeği.
Değil mi? Ben de. Sadece bazen susuyorum ve bugün ekstra bir yorgunluk vardı ama o da geceden kaynaklı. Hani Zeyd uyumadığı için çok yorgundum, geç uyuduk. O yüzden biraz halsizdim ama onun dışında tabii sahuru iyi yaptığımızdan dolayı pek acıkmıyoruz zaten.
Uçtu. İnek uçtu.
Öyleydi yani arkadaşlar.
Nerede?
Yemeğimizi yedik. Şu an Zeyd Mirza'nın odasındayız.
İnek nerede?
Oynuyor. Değil mi? Biraz da size onu göstereyim, durun.
Evet. Ama tarzı yaptım nasıl?
Bu arada Akif zayıflamış sizce? Bence zayıflamış sizce? Arkadaşlar yorumlara yazın.
Yani.
<laughs> Akif gerçekten böyle komple vücut olarak sanki bir incelmişsin.
Normal duruyor, çekme. Aynen. Sorun valla.
<laughs> Yüzün bile zayıflamış.
Vallahi de.
Vallahi acım ince duruyor baksana. Ay şu an hiç göbeğin yokmuş gibi duruyor.
Vallahi de.
Buradan vallahi çok güzel çıkıyorsun.
Vallahi en çok göbeğime laf atan sendin.
<laughs> E niye ben seni çünkü e, şeye hırslan diye.
Aynen.
Şimdi bak bana teşekkür edebilirsin. Karıcığım seni dinledim, sağlığıma, kiloma dikkat ettim. <laughs> Ama yine de arkadaşlar tabii ki de öyle sıkı bir diyet yapmıyor. Yiyor ama yani eskisi kadar abur cubur yok.
Sadece akşamları çok yiyordum abur cubur ama resmen bir aydır ağzıma çikolata almıyorum.
Aynen o kilo aldırıyor zaten.
Böyle nadir.
Vallahi helal olsun.
Çok nadir.
Akif herhalde verecek, ben alacağım gibi.
Ha, araba burada ama.
<laughs> Zeyd'e bakın.
Koy arabanın üstüne.
Zeyd.
Düt düt yap hadi. Hadi. Hadi koydu.
Aa inek o inek.
Bunu da koydu.
Zeyd inek nasıl yapıyor? Zeyd.
Hadi mö yap.
Hayır sen söylemeyeceksin. O hayvanların taklidini yapacak.
Şu an hiç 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 hiç. O aslan oğlum.
Abo.
<coughs> Allah bir. Allah. Hadi Allah.
İsteyince diyor Allah bir diye.
Ee, bana çare söyledin mi? Allah. Allah. Hadi anneye söyle. Hadi Allah bir.
O şu an oyunla meşgul.
Aynen bir şey odaklanıyorum, hiçbir şey bulamıyorum.
Bugün bu arada duş aldırdım Zeyd Mirza'yı.
Wow. Ata bindirdi işte ineği.
<laughs>
İşte.
Hepsini üst üste koymaya çalışıyor hayvanların.
Burada at, bir tane at gördüm. At, aşırı güzel bir hayvan ya.
Değil mi? Güzel at. Ay yapma. Şey at dedim de.
Bunu neden yaptı?
Zeyt Mirza biraz büyüyünce at bindirmeye götürelim mi? Böyle küçük ponileri oluyor.
Hmm. Aa, bence güzel olur.
Değil mi? Annem Azat'ı götürecekmiş.
Bak. O at var ya çok sağlıklıymış biliyor musun? Bu pony falan.
Tabii ki de.
Mesela bu terapi falan yapanlar ata biniyorlar çok.
Aynen.
Böyle ben bizim akrabadan biliyorum. Böyle ata bindiriyormuş. Çok güzel terapiymiş o.
Değil mi? Çok güzel bence de.
Aynen.
Zeyt, nereye daldın Akif?
Hmm. Allahu Allah. Hasbi Rabbi Allah. Vallahi.
İftardan sonra da bayağı şişkinlik geliyor insana, değil mi?
Bugün iyiyim vallahi. O kadar fazla. Ben ne yapayım biliyor musun? Fazla.
Ben bir dürümü yedim.
Eskiden böyle böyle, o böyle yiyordum. Artık böyle.
Aynen. Gerçekten haklısın. Bunu fark ettim. Tebrik ederim seni.
Hmm. Ne artık ya gerçekten.
Şimdi bana herhalde artık ben senin <laughs> eski halin gibi yiyorum.
Ya şimdi, şimdi şu an odaklandım. Yazına böyle fit olmam lazım.
İnşallah.
Vallahi. Allah izin ederse. Bu arada bir şey değil mi? Ramazan ayı gerçekten güzel bir ay. Niye biliyor musun? Şu an hani şimdi inşaatta çalıştığım için gerçekten zor oluyor ama hava durumu çok güzel olduğu için gerçekten yani çok iyi. Yani böyle yazına da denk geliyor. Bayağı sıcak oluyor. Böyle gerçekten inanılmaz böyle terliyorsun, içinde kalıyorsun.
Hmm.
Yapamıyorsun. Onun için gerçekten şu aylar, şu ay, şu ay mesela bak bugün sabah saat bir ikiye kadar gerçekten muhteşem böyle böyle biraz e, şey yerliydi hava.
Değil mi? Şu bu sene iyi hava.
Çok güzel.
Hı hı.
Sonra güneş böyle fazla yakmıyor, anladın mı?
Hı hı.
Ama altıncı ay, yedinci ay falan oldum var ya. Aa, vallahi Allah gerçekten sonlar sabır versin.
Ay o zamanlar çok zor tabii. Hı hı.
Allah'ın bildiğini kuldan saklamam gerçekten çok zorlanıyorum.
Evet. Yani şu, geçen yani geçen sene değildi.
Ne yapayım?
O yaza denk geldiğinde oluyor oluyor.
Ee, bir önceki seneydi yani.
Hı hı.
Ama yani gerçekten
Şu an ama zorlanmıyor. Kolaylıkla tutabiliyor havalardan dolayı.
küçükken küçükken böyle şey hani tabii küçükken hani öyle oruç falan tutmazdık hani böyle daha küçük dediğim böyle sekiz on o civarlarda falan biliyor musun?
Hı hı.
Böyle e, kurban bayramları falan çok güzel, acayip güzel olurdu.
Aynen.
Herkesten para toplardık. Çok güzeldi bence.
<laughs> Evet yani hiçbir şey eskisi.
Artık o tat yok. Artık hani nasıl diyeyim artık her şey değişiyor.
O değil de koronadan sonra her şey değişti.
Heh, bir de öyle bir şey var.
Anneciğim kitaplarını atma Zeyt.
Hadi kitap oku oğlum. Hadi göster buraya.
Hadi babayı yanına, babanın yanına götür.
Hadi babaya göster, gel yanıma, gel yanıma. Buraya gel. Gel yanıma, hadi kitap bakalım.
Benim yanıma mı gelecek? Şu çekmeceyi kapatsanıza.
Oha. Kapat orayı oğlum. Hadi orayı kapat. Kapat. Çekmeceyi kapat. Hayır arkanda. Kapat orayı oğlum. Aferin. Evet. Şimdi bir Allah bir. Allah. Allah. Hadi bir kere söyle Allah. Tamam dur baba atsın, baba atsın, baba atsın.
Zorlamayalım. Bu dönem biraz sıkıntı Zeyt.
Wow, pıçı pıçı yapıyor.
Bu ne yapıyor?
Öyle canlar ya, biraz böyle oturalım.
Bak bu, bu abi, bu kardeş. Evet. Hayır, ha, evet. Bak bu abi, bu kardeş bıcı bıcı yapıyor.
O kitabı da çok seviyor ama hep yırtıldı.
Evet, dur bakalım şuraya bekle.
Bayo.
Bu şey nerede? Vay, ellerini yıkıyor. Bak.
B.
Ellerini yıkıyor.
U.
Hı hı, eli yemek yemiş, kirlenmiş elleri.
Evet, ellerini temiz temizleniyor, evet. Wow, bak an- annesi diş fırçasına macun koyuyor.
<laughs> Kırıldı diyor. Onu sen kopardın Zeyt.
Evet.
Sen yırttın.
Bak oğlum, annesi fırçasına, diş fırçasına macun koyuyor ve burada dişlerini fırçalıyor. Bak. Wow, Zeyt de yapıyor.
Evet. Sen de fırçalıyorsun değil mi Zeyt?
Dur oğlum, dur, buraya, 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 buraya. Hayır, böyle değil, böyle, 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 dur. Dur, böyle, böyle.
O istediği sayfayı açıyor aşkım.
Böyle oğlum. Ama onun tabii en sevdiği şey bıcı bıcı yapmak.
<laughs>
Oraya bakmak istiyor. Dur oğlum bakalım. Bak, kardeş ne yapıyor? Tuvaletini yapıyor.
O da bezine tutuyor.
Evet. Tuvaletini yapıyor. Ne yapıyor?
Zeyt sen ne zaman tuvalette yapacaksın acaba? Hı?
Onu da beş senede öğrenir. <laughs> Evet, bak tuvaletini yapıyor ve burada ayısını tutuyor.
<laughs> Tövbe.
Evet, geçelim. Wow, bak annesiyle oğlu duş yapmışlar ve annesi saçını kurutuyor.
Hı hı.
Baban her zaman yaptığı gibi.
Evet.
Buraya bakar. Wow, bak annesi yıkıyor. Bak burada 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 bak. Bıcı bıcı yapıyor.
<laughs>
Evet, tuvaletini yapıyor.
Sonra.
Evet.
Evet canlarım, ikinci Ramazan gününün de sonuna geldik. Ee, şimdi videoyu kapatacağım çünkü editlemem lazım. Ateş Kuşları'nı da açtım bu arada. Çok sevdiğim dizilerden birisi, mutlaka izleyin. Daha yeni çıktı zaten dokuzuncu bölüm. dokuz muydu kız? Aynen dokuzuncu bölüm. Ee, şimdi bunu izleyeceğim. Ee, edit yapacağım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarınki Ramazan vlogunda görüşmek üzere. Bay bay.